Kayıp olup da hayatta olup olmadığı bilinmeyen bir kişinin eşi başkasıyla evlenebilir mi? Kaybolup da kendisinden haber alınamayan, yeri ve hayatta olup olmadığı bilinmeyen kişiye mefkut denilir. Fakihler mefkudun eşinin boşanma hakkı konusunda farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Hanefiler hükmen ölüm kararı için akranlarının vefatına kadar veya ortalama olarak yaşayabileceği azami süre beklemek gerekeceği görüşünü benimsemişler. Ayrıca bu durumu eşinin müracaatı üzerine mahkeme tarafından evlilik bağına son verilebilmesine imkan sağlayan bir gerekçe saymışlardır. Hanbeli mezhebinde mefkut kayıp kişinin ortalama olarak yaşayabileceği süre dolunca, Şafii mezhebindeki yaygın görüşe göre de daha fazla yaşayamayacağı kanaat getirildiğinde ölü sayılmasına karar verilebilecektir. Malikilere göre ise eşinin müracaatı üzerine hakim gerekli araştırmayı yapar, bilgi edinilmesinden ümit kesilmesi halinde dört yıl beklenir. Bu süre bitince hakim ayırma kararı verir ve kadın vefat iddetini bekledikten sonra başkasıyla evlenebilir. bin dokuz yüz on yedi tarihli Osmanlı Hukuk Aile Kararnamesi'nde de konu bu görüşe göre düzenlenmiştir. Bu içtihat maslahata daha uygundur. Buna göre kocasından dört yıl veya daha fazla haber alamayan kadın bu son görüşe göre boşanmak üzere mahkemeye başvurabilir. Mahkemenin boşaması halinde vefat iddeti bekledikten sonra başka biriyle evlenebilir.